Hop, Assassin's Creed. Ha, şuradaki Söğüt Yel Değirmeni'ni açalım. Yani. Dediğim gibi yogacıların da yoga yapacak. Ay, atlamasaydım keşke. Gerçekten var ya. Gece koşucusunu. Şuradan atlar mıyım karşıya ya? <laughs> Ananın ki. Bir de çığırtkanların arasına düştüm galiba şu an. Zehir mi tükürdü ben bu buradayken? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, aşağı düştüm. Hay s*** özür diliyorum ama s*** yani böyle işi. Nereden ayağın kaydı da düştün, düştün? Nasıl tırmanıcısın sen ya? Bir terste çalışıyor bunlar, anlamadım ki. Demin bunlar aynı ritimde çalışıyordu. Aa bak, aynı bok oluyor yine. Niye böyle oluyor? Heh. Yes. Hop. Tutundum. Ha, bu sefer de takatimiz bitti. Hı! Tamam tamam, ben, ben de ben de. Dayan, dayan geri zekalı. İlk oyundaki Crane'i çok özlüyorum bazen. Takatim bitti. Bu ne yamandır. Aa, hemen takatim bitiyor. Aa, ben biraz şey gibiyim ya. Hasta gibiyim biraz. Allah Allah. Ulan ona ulan kesin düşüp ölürüm diye girdiğim rotadan bir yerlere zıplayarak geçtim. Helal olsun bana da. Kesin var ya düştüm öldüm diyordum ha. Apartmanın yanı boşluğa çıktı anasını satayım. Hay ben senin tırmanamadığın duvara sıçayım ya. Öf. Biontech'i vuramadıkça hiçbir yere çıkamıyoruz hala bak. H E S kodu soruyor bütün duvarlar. Ay baygınlık geçirdim vallahi. E nedir abi, buradan çıkamıyoruz hakikaten. Oğlum bir yürü lan. Ya bu takat mekaniğinin takatini... Gideyim şu sarı boncuğa doğru quest yapayım o zaman.
Evet. Korkunç güç. Var ya, hiç uğraşmam ha. Hayda. Şu an ölsem de kurtulsam keşke. Barney Salah da tükürük mesafesinde ölmüş ha. O ve kardeşi de. Ben düşerken yuvarlanmayayım. Aa! Kaçma lan. Çizme. Oha. Çizme. Hah! Aa! Ama kendine keşke aşağı atmasaydın. Burası. Beni buraya niye getirdiniz oğlum? Lan? What the f... Ben niye buradayım ya? Oo, daha da yukarı mı gidiyorum? Gideyim mi lan? Tutayım mı lan şunu? Hop! Fuck. Hop! Assassin's Creed.